Merhaba, İndirim Avcıları kanalıma hoş geldiniz. A101'in 5-11 Eylül tarihleri arasında geçerli indirimlerini sizler için derledim. Gıda ürünlerinden temizlik malzemelerine, kahvaltılıklardan dondurulmuş lezzetlere kadar birçok fırsat bu hafta A101'de sizleri bekliyor. YouTube'un istatistiğine göre izleyenlerin %98'i kanalımıza abone değil. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız abone olarak bize destek olabilirsiniz. Haydi şimdi videoya geçelim. Lipton 1 kilogram Doğu Karadeniz siyah çay 275 TL yerine 189 TL. Barilla 500 gram makarna çeşitleri 47 TL 95 kuruş yerine 37 TL 95 kuruş. Indomie bardak noodle çeşitleri 33 TL 50 kuruş yerine 25 TL. Yöremce 1 kilogram iri kuru fasulye 65 TL yerine 57 TL 50 kuruş. Öncü 900 gram tatlı biber salçası 145 TL 90 kuruş yerine 119 TL 90 kuruş. Öncü 900 gram acı biber salçası 145 TL 90 kuruş yerine 119 TL 90 kuruş. Kocatepe 100 gram Türk kahvesi 79 TL 95 kuruş yerine 65 TL. Kahve Dünyası 100 gram Türk kahvesi 79 TL 95 kuruş yerine 65 TL. Rexona 150 ml deodorant çeşitleri 184 TL yerine 92 TL. Elidor 400 ml şampuan çeşitleri 149 TL 75 kuruş yerine 99 TL 75 kuruş. Elidor 350 ml saç kremi çeşitleri 149 TL 75 kuruş yerine 99 TL 75 kuruş. C Color saç boyası çeşitleri 145 TL yerine 87 TL 50 kuruş. Bingo 10 kilogram toz deterjan 465 TL yerine 355 TL. Bingo 3 litre tüm renkler sıvı deterjan 274 TL 50 kuruş yerine 159 TL. Bingo 3 litre renkli sıvı deterjan 274 TL 50 kuruş yerine 159 TL. Bingo 750 ml oksijenli çamaşır suyu 59 TL 75 kuruş yerine 45 TL. Porçöz 1 litre pas ve kireç çözücü 79 TL 50 kuruş yerine 55 TL. Mis 1 litre bulaşık deterjanı 72 TL 50 kuruş yerine 52 TL 50 kuruş. Danone 9'lu 180 ml kakaolu süt 119 TL 50 kuruş yerine 85 TL. Tarabya 500 gram tam yağlı eritme peyniri 159 TL 50 kuruş yerine 129 TL 50 kuruş. Birşah 2 kilogram yarım yağlı homojenize yoğurt 79 TL 50 kuruş yerine 69 TL 50 kuruş.
Pınar 180 gram beyaz sürülebilir taze peynir 67 TL 50 kuruş yerine 55 TL. Pınar 800 gram kahvaltı keyfi tam yağlı beyaz peynir 270 TL yerine 199 TL. Pınar 1 kilogram yarım yağlı süzme peynir 199 TL yerine 162 TL. Şampiyon 200 gram dondurulmuş dilimli kuzu kokoreç 189 TL yerine 159 TL. Aspiliç 300 gram piliç nugget 50 TL yerine 42 TL 50 kuruş. Özlem 400 gram dana parmak sucuk 265 TL yerine 219 TL. Başyazıcı 400 gram dana evlik sucuk 265 TL yerine 219 TL. Eti Brownie Intense fındıklı kek 20 TL yerine 15 TL. Eti 500 gram Lifa Lif yulaf ezmesi 62 TL 50 kuruş yerine 49 TL 50 kuruş. Eti 350 gram Lifa Lif ince öğütülmüş yulaf ezmesi 62 TL 50 kuruş yerine 49 TL 50 kuruş. Bebelak 400 gram bebek maması çeşitleri 334 TL 90 kuruş yerine 250 TL. Freda Dolce altılı mini dondurma çeşitleri 159 TL yerine 139 TL. Torku 1 kilogram tam yağlı tost peyniri 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 339 TL yerine 279 TL. Bingo Pro Max bulaşık makinesi kapsülü 60'lı 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 439 TL yerine 249 TL. Torku 450 gram dana kangal sucuk 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 299 TL yerine 229 TL. Asperox Sparks Diamond bulaşık makinesi kapsülü 40'lı 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde 329 TL yerine 150 TL. Kombinet 400 gram dana kıyma 235 TL yerine 199 TL. Kombinet 400 gram dana kuşbaşı 245 TL yerine 209 TL. Beşler 400 gram dana ızgara köfte 225 TL yerine 189 TL. 30'lu medium boy yumurta 159 TL yerine 129 TL. Patatesin kilogramı 13 TL 75 kuruş yerine 10 TL 90 kuruş. Soğanın kilogramı 12 TL 75 kuruş yerine 8 TL 90 kuruş. İthal muzun kilogramı 99 TL 50 kuruş yerine 89 TL 50 kuruş.
Salçalık domatesin kilogramı 14 TL 90 kuruş yerine 12 TL 90 kuruş. Kavunun kilogramı 22 TL 75 kuruş yerine 11 TL 90 kuruş. Red Globe üzümün kilogramı 99 TL 50 kuruş yerine 69 TL 50 kuruş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. En iyi fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İyi ve sağlıklı günler dileriz.